Şu anda mevcut yapıda bunlara depolama sistemi yapılıp yapılmayacağıyla alakalı net bir bilgi yok.
Lisanssız GES'lerin lisanslanması konusu son zamanlarda konuşuluyor bir sektörde. İşte lisanslanacak ve hangi şartlarda elektriğini lisanslıyken satabileceklerine dair düzenlemeler yapılıyor, hazırlıklar var. Şimdi o santrallere lisans verilirken depolama hakkı da tanınıyor, tanınabiliyor mu, tanınıyor mu biliyor musunuz?
Öncelikle Mehmet Bey hoş geldiniz. Sizi ve ekibinizi burada ağırlamak bizim için bir şeref. E, lisanssız GES'ler şu anda on yılı dolanlar var. Biliyorsunuz iki bin on üç yılında lisanssız GES'lerin yapılmaya başlandı ve iki bin yirmi üç yılında artık lisansları dolanlar var. Bunlarla alakalı lisanslı çalışmaları yapılmakta. E, bence çok doğru bir karar e, lisans verilmesi. Hatta bu panelleri aslında bir e, santralin ömrüne bakacak olursak bu santrallerin aslında yaklaşık elli elli beş yıl gibi bir ömrü var. Belki ufak tefek değişiklikler yapılabilir sahalarda. E, invertördür, atıyorum ufak tefek hasar gören yerlerdir. otuz yıl sonra bunlar yapılabilir. Onun için bunlara uzun soluklu lisans verilmesi çok doğru. Şu anda mevcut yapıda lisans verildiği takdirde e, bunlara depolama sistemi yapılıp yapılmayacağıyla alakalı net bir bilgi yok. Yani yapılacak denmiyor. Ama sizler de biliyorsunuz ki dağıtımın şu anda da, e, dağıtım şebekesinin bir yığın problemleri var ve depolama, yani şöyle düşünün, ülkede iki saat pik var. iki saat pik için yirmi iki saat boyunca o sistemleri canlı ve diri tutmamız lazım. O iki saat için. Çünkü herkes eş zamanında geldiğinde istediği konforu yakalamak istiyor ve bu gayet normal. Ama bu yirmi iki saat boyunca da e, bazı hatları çok yoğun veya atıl kullanmamak için bu depolamalı santraller şart. Lisanssız santrallerde de hemen hemen her şehrimizde birçok noktada olduğu için bunlara lisans verilip uzun soluklu ve bunları depolamaya almak gerçekten hepimizin menfaatine olur.